Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annem bana böyle bir sürpriz paket yapmış. Şimdi açıyoruz. Annem, Sinem, teyzem ve Salı pazarına gitmişti.
Salı pazarına gittim.
Şimdi bir tane
Naz'a her yerden küçük küçük bir şey aldım ve bir paket yaptım. Evet, gösterelim.
böyle Hello Kitty'li bir kalem uçlu şöyle.
Evet.
Çok güzel.
Yakından göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar. Ay.
Evet, göstereyim.
Yine evet, şöyle çok tatlı bir kalem aldım.
<gasps> Böyle bir şeker. Çok güzel.
Evet.
Bu arada bunları en son açacağız.
Hızlı.
Hello Kitty boyama.
Evet, böyle bir tuval boyama aldım. Bağırma kız. Sana da vereceğiz.
Çok güzel.
Bekle, bekle Sare. Bağırma, bağırma.
Anne! En istediğim parfümden almış. Hello Kitty sonuncu almış. Neyse.
Koş, koş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba, baba çağırıyor, koş.
Böyle bir küpe çok tatlı. Benim en beğendiklerim bunlar oldu.
Başka var mı şey?
Böyle bez ve böyle tablet kılıfı şeysi var.
Hayır, kablo tutucu.
Bakın var.
Başka var mı şey?
Evet. Bir şey yok.
Bu kadar. Bu kadar.
Şimdi bir açalım mı?
Evet arkadaşlar.
Tamam hadi.
Onu çabuk aç.
Tamam. Dur şuradan.
Sinem teyzen de çok merak ediyordu ne çıkacağını.
İki. Patlattım.
Ay, adam dikkatli aç. İçinde bir şey var dedi ama ne var bilmiyorum. Yırt onu.
Şimdi istediklerim şu. Sonra bu. Arkadaşlar bir bu. Sonra bir bu. Bir bu. Şu ikisi, bir de şu ve şu. Ama bir sürü isteyeyim.
Bence hepsi güzel. Hepsi güzel. Bak şunda bir şey mi var? Ha, o şey içindeki yok, neymiş o?
Bunlar var.
Bu ne arkadaşlar?
Bilmiyorum, hadi açalım.
Ha, bu kağıdı, bir şey değil.
Bakalım ne çıktı. İlk siz bakın.
Ya, içinde galiba yapışkanı var, o yüzden.
<gasps> Ya istediğim çıkmadı.
Bakayım. Bakayım. Ay, nerede tutuyorsun? Ama o da güzelmiş.
Şöyle tabletimi getireyim mi?
Şimdi değil, sonra.
Tamam, şunu açalım alacağım, çok güzel.
Videomuzda yer kalmayabilir. Hadi aç bakalım.
Bismillah. Açamıyorum. Açılmıyor.
Bence açılma yeri vardır onun ya Naz. Yok mu?
Var mı? Hı, varmış.
Hı.
Ya hep böyle yan açılıyor. Böyle. Ya.
Ne oldu annem ya? Mama yok ki. Senin maman var ya aşkım. Dur bekle. Abla bir parfümünü açsın.
Nerede kız? Kız.
Çabuk aç yavrum. Al buna bak.
Annem gelene kadar heyecandan yani duramadım yerinde.
Tamam verecek abla sana. Bekle. Bekle verecek abla sana.
Bir dakika. Böyle mi kız?
Aç aç onu. Açmadın ki.
Heh.
Bir koluna sık bakalım.
Çok güzel kokuyor.
Tamam. Yapma. Bizi sıkma.
Çok güzel.
Aa çok güzel kokuyor arkadaşlar gerçekten.
Bunu açalım mı?
Sana da sıkalım mı Sare? Heh, sıktım.
Arkadaşlar yine tekrar göstereyim. Bir tane pes. Şöyle.
Evet, onu şimdi açma gerek yok.
Bir tane şu. Bir tane bu.
Hı hı. Evet.
Sonra bu.
Evet.
Sonra şeker.
<laughs> Sare istiyor. Sare.
Sonra bir küpe.
Evet. Ve kalem.
Sonra şöyle bir kalem.
Ve evet.
Sonra böyle bir ne denir buna?
Tuval. Boyama.
Tuval bu işte.
Evet.
İçinden bu arada bu çıktı. O zaman diğer videomuza görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.